Selamlar herkese. 12. sınıf kimya ve elektrik ünitesinde aktiflik konusuyla ilgili soru çözümlerimiz devam ediyor. İyi seyirler. Birinci soru. X, Y ve Z metalleri ile hidrojenin yükseltgenme eğilimleri arasındaki ilişki Z, X, H, Y şeklindedir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu vermiş olduğu sıralama yükseltgenme eğilimi yani elektron verme eğilimidir. Bu sıralamada aktif olan Z'dir. Şimdi bizim kuralımız şudur. Şayet aktif olan tepkimede girenler kısmında serbest halde ise yani sıfır değerlilikinde ise o tepkime gerçekleşir. Şayet aktif olan girenler kısmında iyon halinde ise bu tepkime gerçekleşmez. Şu gerçekleşir, şu ise gerçekleşmez. Birincisine bakalım. Z iyonu çözeltisi Y metalinden yapılmış kapta saklanamaz. Tepkimede kiminle kimin arasında olmalı? Y ile Z iyonu arasında olmalı. Şimdi hangisi aktif? Sıralamaya baktığınız zaman Z aktif. Peki Z'miz aktif olduğuna göre Z'miz sıfır değerlilikli mi yoksa iyon halinde mi? Görüldüğü üzere iyon halinde. O zaman bu tepkime gerçekleşmez. Saklanamaz diyor. Gerçekleşmediği için de saklanabilir. Birincisi yanlış. X metali hidroklorik asit çözeltisine daldırıldığında hidrojen iyonları indirgenir. Şimdi X ile H'ı karşılaştırıyoruz. Bu sefer bu şekilde. X ile H'ı karşılaştırdığınız zaman hangisi aktif? X aktif. X'imiz hangi halde? X'imiz hangi halde? Serbest halde, yani sıfır değerlilikli. Dolayısıyla bu tepkime gerçekleşir. X yükseltgenir, hidrojen ise indirgenir. İkincisi doğru. 3. Y'nin elektron alma eğilimi H'tan büyüktür. Şimdi elektron verme eğilimi Z, X, H, Y şeklinde ise elektron alma eğilimi ise bunun tersi olacaktır. Bu durumda H, Y'den daha öncelikli olacaktır. Üçüncüsü doğru. Aradığımız cevap 2 ve 3 Denizli. İkinci soru. Z metalinden yapılmış bir kapta Y iyonlarına batırılan X metalinde aşınma gözleniyor ancak bizim Z kabımızda bir sıkıntı yok. Şimdi Z ile Y iyonları arasında tepkime meydana gelmiyor. Bu durumda kim aktiftir? Aktif olan iyon halde olduğu için Y, Z'den aktif olacaktır. Devam edelim. Ancak X metali Y iyonlarında tepkime veriyor. Bu durumda da X serbest olduğu için Y'den aktif olmalıdır. Bizim sıralamamız X, Y, Z şeklinde olmalı. Aradığımız cevap Adana.
Üçüncü soru. Yukarıdaki X, Y, Z kaplarından yapılmış kaplarda içlerde çözeltiler bulunmaktadır. Aktiflik sıralaması, elektron verme aktiflik sıralaması da böyle ise hangi çözeltiler aktiftir? Sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda kabımıza bakıyorsunuz. X metali, Z metali ve Y metali. Bu metaller içindeki iyonlarla karşılaştırıldığında şayet aktifse metal, kabımız aktifse o kap delinir. Şimdi birinci kabımıza bakalım. X ile Y'yi karşılaştırıyorsunuz. X ile Y'yi karşılaştırıyorsunuz. Kim aktif? X aktif. X'imiz de kap olduğu için bu kap delinir. Birinci kap delinir. İkinci kaba bakalım. Z metali ile X metali. Şimdi Z iyonu, özür dilerim. Z metali ile X iyonu demiş. Şimdi Z ile X'i karşılaştırıyorsunuz. Aktif olan kim? X. O da ne? Kap mı çözelti mi? Kap değil. Dolayısıyla bu kapta delinme olmaz. Üçüncü kaba bakalım. Y metali Z iyonları. Şimdi Y Z'den aktif ve Y'miz kap olmuş. O zaman bu kapta delinir. Dolayısıyla saklanabilen tek çözelti var. 2 nolu kap. Şimdi tepkimeler vermiş. Bu tepkimelere göre biz sıralama yapmamız gerekecek. Bu sıralamadan sonra da şunların doğru olup olmadığını tespit edeceğiz. Şimdi birincisi tepkime vermiyormuş. Tepkime vermediğine göre o zaman X iyonu hidroklorik asitle tepkime vermediğine göre bu iyon, bu ise serbest, bu aktif olmalı. Yani hidrojen X'ten aktif olmalı. İkinci kapta tepkime gerçekleşiyor. Dolayısıyla Y metali yükseltgeniyor. Dolayısıyla Y Z'den aktif olmalı. Bakın bu sıralamayı bulduk. Z de hidrojenle tepkime veriyor. Z yükseltgeniyor. Demek ki Z de H'tan aktif olmalı. Dolayısıyla H da X'ten aktifti. Bizim sıralamamız bu. Y X'ten daha aktiftir. Y X'ten daha aktiftir. Doğru. Y katısından yapılmış bir kapta nitrik asit çözeltisi saklanabilir. Y kabında H iyonları saklanamaz. Çünkü Y aktif olduğundan bu tepkime gerçekleşecektir. Dolayısıyla bu kap delinecektir. 3. X'in indirgenme eğilimi Z'den küçüktür. Şimdi dikkat edin. Bu elektron verme aktiflik sıralamasıdır. Alma aktiflik sıralamasında X hepsinden büyük olacaktır. Yani X Z'den daha aktif olacaktır. X'in indirgenme eğilimi Z'den küçüktür diyor. Tam tersi büyüktür. Aradığımız cevap 1 ve 2 Ceyhan.
Beşinci soru bize bir önerme veriyor. Bu önermeye göre aktiflik sıralamasını siz yapın diyor. Hidroklorik asit çözeltisi Z metalinden yapılmış kapta saklanabiliyor. Demek ki hidrojen Z'den aktif. Fakat Y metalinden yapılmış kapta saklanamıyor. Bu durumda Y de H'tan aktif. X iyonları içeren bir çözelti Y metalinden yapılmış bir kapta saklanabiliyor. Demek ki arkadaşlar bu durumda şöyle bir durum gerçekleşiyor. X iyonları zaten yükseltgenmiş. Y iyonları yükseltgenemiyor. Bu durumda da arkadaşlar X Y'den aktif olmuş oluyor. Yani sıralamamız X aktiftir Y'den, Y aktiftir H'tan, H da aktiftir Z'den. Bu sıralamayı veren cevabımız Denizli. Evet. Birinci ve ikinci kaplarda tepkime gerçekleşmezken üçüncü kapta tepkime gerçekleşiyor. Sıralayın demiş. Şimdi bununla bunu karşılaştırdığınız zaman bu ikisi arasında tepkime olmuyorsa o zaman iyon olan aktif olur. Bakır gümüşten aktiftir. İkinci tepkimede bununla bunun arasında tepkime olmuyorsa o zaman H da bakırdan aktiftir. Üçüncü kaba bakıyorsunuz. Çinko ile hidroklorik asit arasında tepkime oluyorsa o zaman bu sefer çinko aktiftir. Sıralamamız bu şekilde. Aktiflik sıralamasını büyükten küçüğe doğru sıralayın. Çinko, hidrojen, bakır ve gümüş. Aradığımız cevap Adana. Evet. Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerle ilgili hangileri yanlıştır? Bu tip şeyde 8A'yı muaf tutun. Çünkü 8A farklı bir durumu var. Z'nin elektron alma eğilimi Q'dan büyüktür. Elektron alma eğilimi sol tarafa, sağ tarafa artar, yukarıya doğru artar. Dolayısıyla elektron alma eğilimi Z'nin Q'dan büyük olması gerekir. Birincisi doğru. 2. Y X'ten daha aktif bir metaldir. Metallerde aktiflik aşağı doğru artar. Çünkü katman sayısı X'ten fazladır. Katman sayısı arttığı için de elektronlarını daha iyi çekemez. Bu durumda Y elektronlarını X'e göre daha kolay verebilmektedir. Bu da doğru. Yükseltgenme eğilimi en fazla olan Z'dir. Şimdi burada yükseltgenme eğilimi en fazla olan Y'dir. Çünkü hem metal hem de aşağı doğru indiğimiz için katman sayısı artıyor. Dolayısıyla Z'nin elektron alma eğilimi en fazladır. Dolayısıyla C şıkkı yanlış. Evet. Bu tip sorular daha iyi anlaşılıyor. Bakın.
Aktiflik sıralamasına baktığınızda aktiflik sıralamasında aktif olan sıfır değerlilikte ise bir de iyon halinde ise ne olur? Sıfır halinde ise tepkime gerçekleşir. İyon halinde ise tepkime gerçekleşmez. Şimdi lityumla hidrojene bakıyorsunuz. Şimdi lityumla hidrojen arasında kim aktif? Lityum aktif. Peki lityumun buradaki değerliliği ne? Sıfır değerlilikli. Dolayısıyla bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Sodyum ve çinko. Şimdi sodyumla çinkoyu karşılaştırıyorsunuz. Sodyumla çinkoyu karşılaştırdığınız zaman sodyum aktif. Peki sodyumun buradaki değerliliği ne? 0. Bu tepkime de kendiliğinden gerçekleşir. Gümüşle hidroklorik asite bakıyorsunuz. Gümüşle hidroklorik asitte hidrojene baktığınız zaman kim aktif? Hidrojen aktif. Hidrojene bakın, burada artı değerlilikli, bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Aktif olan artı olduğu için gerçekleşmez.